O benim sahip olabileceğim tek oğul.
Hayır değil. Ben sana başka çocuklar, başka oğullar verebilirim.
Veremezsin. Anladın mı? Sen bana çocuk veremezsin.
Konuşabilir miyiz Nisan Hanım?
Tabii. Artık herkes her şeyi biliyor Nisan.
Peki neden kendi çocuğumuzu doğurmak yerine yasa dışı yoldan bir çocuk edindiğimizi biliyorlar mı?
Seni çok seviyorum. Kalbimi yumuşatıyorsun.
Komiserim.
Orhan Ertuğrul, bizimle emniyete kadar geleceksiniz.
Hala benimle evlenmek istiyor musun?
Hem de çok.
Sabahın ilk ışıkları süzülürken penceremden aydınlanır dünyası. İnsanların ya ben, ya ben, ya ben çınlıyor bu kulaklarım.
Bıçak Sırtı yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.